Arkadaşlar like bulamayın çünkü bu videoya geçersem video biter arkadaşlar. Keşke böyle bir video çekmeseydim. Neden çekiyorum ya? Keşke çekmeseydim. Ama benim görevim sonuçta. Görev X'te, PKX'te. Bu lafı çok kullanıyorum ya. Lan. Lan sadece bir toprak koydum lan. Parkur şov. Ananın. Hayır. Ölmek istiyorum. Oh, oh. Yaratıcıya geçirdim, ayvayı yerdim. Direkt suda boğuldum. Boğulmaya çalışırdım. O da ama kötü bir fikir. Biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, <laughs> bunları kıracağız arkadaşlar. Maalesef ne yapalım. Sandık lan o sandığı yeri fark ettim arkadaşlar. Kırak hemen böyle. Ana. Ne varmış içinde? Oo. Beleş. Beleş, beleş X'de. Oo, sopalar da varmış. Hemen dur derim ha. <laughs> Şaka şaka. Şimdi hemen bir böyle meşe ağacı tatlısını yapalım. Sopa var. Uç. Hayır, avuç kere Allah. Neyse arkadaşlar. Kendime bundan, bir bundan bir de kılıç yapayım. Tamam. Diğerleri gidiyor. Hasan kal. Sen de gel bakayım. Sandığı alacağım arkadaşlar ben. Sandığa gizli eşyalarımı koyarım. Neredesin lan sen? Kır. İnşallah köy bulurum ya. Ya sandığı kırdım ya. At şunları, at at at. Videoyu durdurmam da yasak. Abi nasıl bir video ya bu? <laughs> Normal suları yüzmeden yaratıcı.
Ya çok zor video. Neyse parkur şu an çok iyi. Hayır. Ölme tehlikesi var. <gasps> Oh oh oh, kalbim duracaktı. Ah az daha. Abi çok kötü. Ya hadi ya bir piramit bulayım ya. O ne lan? Aa dur, benim kazmam var mı? Aa, keşke ağaç varmış. Oh, tamam, tamam. Şükür. Ben gündüz yapalım. Gündüz yapabiliriz arkadaşlar, o kadar değil. Seni. Anam. Neyse al şunları. Beleş. O kırık taş. Aman buradaki işim çöp olduğuna göre buradan kaçıyorum. <coughs> Kazma yapacağım ben. Aa, toprak koy. Tamamdır. Yeter bu kadar. Arkadaşlar bunun serisi var. İzleyin. Aa bunu da yapak. İyi. Neyse. Şimdi hemen gidelim bunu böyle yapak. Koy baltayı arkadaşlar. Bu baltayla yer değişsin. Bu bununla, bu da bununla. Bu da bununla. Her şey karıştı lan, ne oluyor? Evet. Ben burada kendime yok yok. Git. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz ya. Aa, taş varmış, ne güzel. Kırık taş yapabilirim. Hayır ama derinlere gidersem ayvayı yerim. Bir şey olmaz arkadaşlar, derinlere gideyim. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç hem de hiç. Şunları birazcık daha kırak. Var ya üf.
Uzaklara düşersem yani mağaraya gidersem. Benim başardım. Kendimi sopa yapmalıyım. Hayır, Allah kahretmesin, yine mi ağaç keseceğim? Ağaçları kesmek istemiyorum. Arkadaşlar siz ağaçları kesmeyin bu oyun. Keserseniz doğaya zarar, doğa hava gider yani. Ağaçlar havayı yani şey veriyor. Destekliyor. Destek verin lan. İşte yani yardımcı oluyor. Neyse. Bunu koyak. Şuraya. Baksana buraya düşsem var ya bir ölürüm. Okey. 40 sopa vay. Nerede o? Şimdi kendimi bunda. Bu ne? Oha lan her şey gerek lan. Vallahi çok zor. Evet arkadaşlar. Kendime bir sürü bunlara arkadaşlar vallahi yaratıcıya girmedim. Bakın vallahi dedim o kadar. Şu sopaları atacağım ben. Balta kalsın. Bunlar kalsın. Artık bunlara gerek kalmadı. Evet. Kaç vuruyor bu? 5. Okey. İyi. Tahta kılıçtan en azından daha fazla vuruyor. Bir saatlik kırılmadı ya. Arkadaşlar benim şey dolmuş. Olta lazım. Olta yapacaktım ben. Allah kahretmesin olta.
Olta geldi.
Olta yapacaktım. Havuçlu olta.
Havuçlu olta.
Lan sopa. Lan olta nasıl yapacağız? <coughs> Lan Allah kahretmesin her şey var lan.
Dur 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 dur. Ya abi az daha şey girecektim. Hayır. Tamam, benim avucum var, her şeyim var. Lütfen ver bana. Ver. Çubuğu asılı havuç. Lan çubuk var bende işte. Ya kardeşim versene. Olta mı? Ne? Hayır. Aa. Kural eklemem gerek. Yaratıcıya bir kez girebilirim. O kral olsun lütfen. Lütfen. Kural lazım bana. Ya bu. Tamam, girebilirim. Bir dakika. Arkadaşlar tek hakkım vardı, onu da kullandım. Ve çubuğu asılı havuç aldım arkadaşlar. Ve merdiven. Merdiven de yaptık. Abi her şey aniden oluyor, her şey. Çubuk artık bana lazım değil. Yok ya da ya belki bir şey olur. Bir demir memir gibi falan. Oley. Dur kendime hemen şey. Hayır. Hayır. Allah. Hayır. Beni yiyecekler burada. Kurtarın beni. Allah'ım keşke bana bir Ender incisi gelse. <gasps> Dileğim gerçekleşti. Yaşasın. Evet arkadaşlar. Son olarak da şunları yapacağız. Ay ne alaka? Koy. Yap. Bakın. Koy. Şey yapacağım arkadaşlar. Nether'e giden şey var ya. Koy. Yap. Koy. Koy. Tamam. Koy. Hayır, orası değil. Yap.
Koy. Hayır. Orası değil. Bura.
Gençler Instagram
Koy. Yap. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Yapıldı, gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.